Acı haber Pençe Kaplan operasyonunun sürdüğü Kuzey Irak'tan geldi. Çatışmada şehit düşen yirmi dört yaşındaki uzman çavuş Süleyman Ural, memleketi Samsun'da vatan toprağına emanet edildi. Şehit asker yeni nişanlanmış, düğün hazırlığı yapıyordu.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana elveda
المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
diyemedim ki,
سبحان الله عما يشركون.
sadece bu
والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
yakar içimi. Bir türkü söyle girmiş anne, sen de
صدق الله العظيم.
Düğününü yapacaklardı, evlatlarını kara toprağa verdiler ama yine de şehit babası vakurdu.
bir türkü söyle
İçi kan ağlasa da cenaze boyunca metanetini korudu.
gidiyorum ben.
Şehit uzman çavuş beş ay önce nişanlanmıştı. Ailesi düğün hazırlıkları yapıyordu. Şehidin naaşı askeri uçakla baba ocağı Samsun'a getirildi.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana elveda
Ara haber, Kuzey Irak'ta süren Pençe Kaplan operasyonundan geldi. Teröristlerle girilen çatışmada yirmi dört yaşındaki uzman çavuş Süleyman Ural şehit düştü.
yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü.
Cennetine ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, Koy bizi de.
Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine.